Evet, yanlış masseter botoksu uygulaması sonrası neler gelişir? Masseter yani çiğneme kası botoksu çene kaslarına uygulanan bir yöntemdir ve genellikle çene estetiği veya diş sıkma problemleri gibi durumları tedavi etmek amacıyla kullanılır. Ancak bu tür botoks uygulamasının yanlış yapıldığı veya yetkin olmayan kişiler tarafından gerçekleştirildiği durumlar söz konusu olduğunda bazı riskler ortaya çıkabilir. İşte yanlış masseter botoksu uygulaması sonrasında gelişebilecek bazı olası durumlar şunlardır. Birincisi, yüz asimetrisi gelişir. Eğer botoks uygulaması eşit ve dengeli bir şekilde yapılmazsa çene kaslarına da asimetri olabilir. Bu durum yüzde istenmeyen değişikliklere neden olabilir. İkincisi, çiğneme ve ağız açma sorunu yaşanabilir. Botoks kas aktivitesini geçici olarak durdurur. Yanlış uygulama sonucunda çene kasları aşırı derecede zayıflayabilir ve bu da normal çene fonksiyonlarını etkileyebilir. Çiğneme ve açma güçlüğü yaşanabilir. Üçüncüsü, yüzde ağrı veya rahatsızlık hissi olmasıdır. Botoks uygulaması sonrasında ağrı, şişlik veya rahatsızlık hissi gelişebilir. Dördüncüsü, yüzde anormal hareketler gelişmesidir. Yanlış uygulama yüzde istenmeyen veya anormal hareketlere neden olabilir. Bu durum yüz ifadelerinin doğallığını da tabii ki etkiler. Beşincisi, gülme bozukluğu oluşabilir. Botoksun masseter kasına yapılırken ağız kenarından gelen gülme kasına yayılması ile bu durum gelişebilir. Gülerken dudakları yana çeken kas etkilenir ve gülme bozulur. Altıncısı, kısa ve yetersiz etkidir. Yeterince dozda botoks uygulanmazsa etki hem zayıf hem de kısa süreli olur. Bu da hastayı, kişiyi mutsuz eder. Bu tür komplikasyonlar genellikle yetkin kişiler tarafından yapılmayan, uygun olmayan tekniklerle ve veya ruhsatsız botoks ile gerçekleştirilen toksin uygulamalarından sonra gelişir. Ama bazen de hastanın uygulama sonrası uyarıları, yani yasaklara uymaması veya gülme kasının çiğneme kasını ile aşırı birleşmesinden de kaynaklanabilir. Bu nedenle uygulama sonrası süreçte doktorunuzun önerilerini dikkatlice takip etmek, söylediği yasaklara uymak çok önemlidir. Böylelikle istenmeyen etkilerin minimalize edilmesi ve güvenli bir uygulama süreci görülmesi sağlanabilir. Gelişen komplikasyonlar geçici bir durumdur ve etkilenen kaslar zamanla tekrar geri haline döner. Bu zaman normalde 1 ila 3 ay arasında sürebilir. O nedenle herhangi bir yan etkiyi deneyimlediğinizde hemen uygulamayı yapan hekiminizle iletişime geçmek çok önemlidir. Hekiminiz bu tür yan etkileri değerlendirir ve hızlı bir tedavi önlemleri alabilir. Böylelikle bu 1 ila 3 ay daha kısa bir süre olabilir. Daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bu videonun devamı olarak yapacağım masseter botoksu sonrası gelişen komplikasyonların tedavisi videosunda izlemek ve medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.